Bir destekleme müjdemiz de yine burada hazır medyamız varken bunu da söyleyelim. 28 Ocak yani bugün itibariyle sertifikalı fidan kullanım desteği kapsamında 622 kişiye 2 milyon 497 bin 567 lira. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi kapsamında 12 kişiye 8 milyon 158 bin 606 lira olmak üzere toplamda 634 kişiye 10 milyon 656 bin 173 lira destekleme ödemesini bugün yapıyoruz. Hayırlı bereketli olsun. Kuruluşundan bugüne 182 yıllık tarihi boyunca büyük başarılara ve hizmetlere imza atan Orman Genel Müdürlüğümüz önemli bir teşkilatımız. Bugün orman neferlerimize yeni bir birim, yeni bir taşra teşkilatı, yeni bir bölge müdürlüğü kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Resmi kuruluşunu önceden tamamladığımız, Sinop'umuza kazandırdığımız Orman Bölge Müdürlüğümüzün açılışı için sizlerle bir aradayız. Taşra Teşkilatımıza kazandırdığımız Sinop Orman Bölge Müdürlüğü'nün hem Sinop hem çalışma bölgesi hem de ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum.
Hayırlı olsun.
Evet, Tarım ve Orman Bakanımızın teşrifleriyle onurlandırdığı Sinop Orman Bölge Müdürlüğümüz ilimize, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.